Herkese merhaba. Tohum Cebinde'ye hoş geldiniz. İsmim Hasan Utku Atalay. AG Tohum firmasında Antalya Merkez ve Yayla Bölgesi Ürün Geliştirme Sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere AG Tohum firmasının yeni tip kıvırcık marul çeşidi olan Elmaria hakkında kısaca bilgiler vereceğim. Çeşidimizle ilgili ön plana çıkan özelliklerinden biri dayanım, ikincisi yeşil renge sahip olması ve 3 parlaklık. Dayanımında bahsettiğimizde 16-36 mildiyo dayanımı, bit dayanımı ve artı fusarium dayanımı ön plana çıkmaktadır. Çeşidimizin koyu yeşil parlak rengi olması, sıkı olması ve her türlü kırılmaya karşı münavebe göstermesi dolayısıyla sıcak dönemlerde ön plana çıkmaktadır. Şimdi sizlere kısaca çeşidimizde bir tanesini keseceğim ve göstereceğim. Bugün tarih 8 Mayıs 2020, yer Antalya. Bu tarihte kırılma yapmayan ve yüksek yaprak seviyesine sahip olan nadir bir çeşittir. Çeşidimiz yeni olup çiftçilerimizin bu yıl ilk defa gördüğü bir çeşittir. Fusarium temizliğini görüyorsunuz. Altta kökün ne kadar temiz olduğu, aynı zamanda yaprakların sıkılığı, rengi ve albenisi. Böyle yaptığımızda herhangi bir sesimiz yok. Genel olarak baktığımızda da homojen bir görüntüyle beraber güzel bir albenisi ortaya çıkıyor. Çeşidimiz hakkında anlatacaklarımız kısaca bu kadar. Bu zor günlerde sizlerden istediğimiz evlerinizde kalın. Bizler sizler için çalışmalara devam edeceğiz. Tek istediğimiz sağlıklı kalın, mutlu olun. İyi günler Türkiye.